Valimiz koordinesinde hizmet verecek olan Aile Destek Merkezi'nin açılış programına hoş geldiniz.
Bugün Kırşehir İl Merkezi'nde ilk defa sadece kadınlarımıza yönelik hizmet veren Yenice Aile Destek Merkezi ve Kayabaşı Aile Destek Merkezlerimizin resmi açılışını yapmak üzere sizlerle bir aradayız. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Aile destek merkezlerimiz kadınlarımızın sosyal, kültürel, mesleki, ekonomik ve kişisel yönden gelişimleri ile toplumsal entegrasyonlarını sağlamaya yönelik faaliyet gösteren ve sadece kadınlara hizmet veren merkezlerdir. Aile destek merkezlerimizde kıymetli kadınlarımıza hem mesleki kurslar verilmekte hem de sağlıklı bir kadın, aile ve toplum hayatı için koruyucu ve önleyici eğitimlerimiz verilmektedir. Aşçılık ve pastacılık kursları, takı tasarım, dikiş nakış kursları, dekoratif sepet örücülüğü gibi istihdama ve ev ekonomisine yönelik mesleki kurslar verilmekle beraber halk eğitim merkezlerinde usta öğreticilerimiz tarafından kursiyerlerimizin taleplerine uygun şekilde müzikal, kültürel, sosyal ve sportif kurslarımız da açılacaktır. Aile destek merkezlerimizde mesleki kurslarla beraber eş zamanlı olarak ailenin ve toplumun korunmasına, kadın haklarının öğretilmesine, kadınlarımızın kişisel gelişimlerine katkı sağlamak üzere alanında uzman psikolog, sosyal hizmet uzmanı, doktor, avukat, din görevlileri ve emniyet görevlileri de eğitimlerimize katılarak kadınlarımızı ilgilendiren her alanda bilgilendirici eğitimler sunmaktadırlar.
Sembolik olarak anlamı daha büyük. Aslında kendi büyüklüğünden daha büyük. Çünkü kadınlarımıza sahip çıkmak adına e, ilimizde uygulanan bir sistem. Şu an itibariyle iki merkezimiz var. İnşallah üçüncüsü için de başvuruda bulunduk. Peyderpey ihtiyaç oldukça mahallelerimizde açma gayreti içerisinde olacağız. Burada hem kadınlarımızı üreten e, bireyler haline getirmek hem de onların her türlü psikososyal, kültürel açıdan desteklemek için e, arkadaşlarımız gayret edecek. Mahalleleriyle bütünleştiğinde, kadınlarımız buraya sahip çıktığında, kendi evleri gibi değerlendirdiğinde bütün kurumlarımız bu merkezlerimizin hizmetinde, başta halk eğitimimiz olmak üzere, E, din görevlilerimiz, uzmanlarımız, doktorlarımız, avukatlarımız, bütün kurumlarımız buranın hizmetinde. Dolayısıyla ihtiyaç neyse geleceğiz, o ihtiyacı hep birlikte göreceğiz. Sahip çıktıkça, buraları işlevsel hale getirdikçe inşallah sayılar da artacak. Ben bu vesileyle bu açılışımıza emek veren, katkı veren, başta siyasilerimiz olmak üzere bürokratlarımıza, uzman arkadaşlarımıza, herkese teşekkür ediyorum. Sahip çıkalım, geliştirelim. İnşallah sayılar da artsın diyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Makas sana hediye olarak veririm.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Evet. Buyurun oturun oturun. Çok sağ olun. Biz oturmayalım hiç sizin. Biz ayakta bitirelim. Sen otur. Çocuklar okula giden var mı içinizde? Var değil mi?
Ben, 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 ben sekiz yaşındayım.
Kaçta? Bir. Tamam. Tamam. Evet, bu pembeler kızlarmış. Erkekler sen başlıyorlar. Kızlar.
Ben küçük beyleri buraya alayım mı?
Kızlar. İyi, bir tane de çanta bu. Ama herkes değil mi? Tam teknik giyinmiş etmiş. Herkes beğendiği yeri kessin. Şöyle boydan boya kesin.